Sıkıldım, bitmedi mi hala resimleriniz?
Bitiyor abla bitiyor, sakın kıpırdama.
Of ama kaç dakika oldu, belim koptu.
Bitti Sedef abla, bitti.
Bakayım.
Nasıl olmuş ama?
Aa, vallahi fena olmamış. Aferin size. Aferin. İyi iyi.
Getir bakayım, getir arkadaş. Getir la getir. Getir prenses bakayım nasıl çizmişsiniz. Getir. Ver bakayım. Şş, bana bakın çok güzel yapmışsınız ya. Vallahi ne yetenekler varmış ya sizde. Aferin size. Alın bakalım. Al prenses. Al bakalım arkadaş.
Buyurun bakalım. Akşam servisimiz başladı.
Çayları almışsın da kekleri unutmuşsun şaşkın.
Getir ana getir. Koy böyle getir.
Sağ ol oğlum.
Oo, keki bensiz mi yiyecektiniz?
Selma anne neredesin sen?
Yavrum kızlar bırakmadı, iki lafladık biz de.
Hadi bakalım keki soğutmayalım. Hadi yiyelim. Hadi bakalım prenses. Gel canım gel.
Hadi.
Al bakalım prenses. Al bakalım. Al bakalım arkadaş. Ben de şöyle bir çayımı alayım.
Taner, hayatım konuşalım biraz. Taner, iyi misin? Bak insan böyle zamanlarda bazen ağlamak ister.
Yok iyiyim iyiyim. Ağlayacak bir şey yok, iyiyim. Ben işte çocuklara üzülüyorum. Yani Sefer abiyle aralarını bir düzeltebilsek aslında iyi olacak da işte onlara üzülüyorum.
Taner tamam ne olursun atma içine, bastırma duygularını ya. Tamam anlıyorum bu durum çok zor. Kolay değil. Ama dinlemek zorundasın, yüzleşmek zorundasın. Ya mutlaka bir açıklaması vardır. Ay bir dinlesen belki anlaşılabilir bir şey söyleyecek adam. Bilmiyoruz ki.
Ne açıklayacak ya? Ha? Ne açıklayacak Allah aşkına? Evlenip çoluk çocuğa karışmış. Ya yeni bir aile kurmuş. Hiç biz olmamışız gibi. Hiç var olmamışız gibi. İçinde bizim olmadığımız yeni bir aile kurmuş ya kendine. Ya benim babam öldü diye ben bütün ailenin yükünü üstlendim. Benim babam öldü diye ben okuyamadım ya. Okuyamadım, okuyamadım.
Benim ama en korktuğum neydi biliyor musun? Yani babamın bir yerlerde yaşıyor olduğu. Başka birilerine babalık yaptıydı. İşte bak insan en korktuğu şeyden sınanırmış ya. İşte bak ben de ondan sınandım şimdi. Ben de ondan sınandım.
Ne yapacağız peki? Ne yapacağız? Hiçbir şey olmamış gibi mi davranalım?
Bunca şey olduktan sonra, biz biz olmaktan çıktıktan sonra, gidenleri geri getiremedikten sonra, yani bir şey olmuş gibi davransak ne olur, davranmasak ne olur? Ölmüş işte. Benim babam ölmüş. Bu kapıdan son kez çıkmış. Biz son kez sarılmışız. Son kez arkasından el sallamışız. O şekilde gitmiş. Bir daha da dönmemiş. Biz böyle bilelim, tamam mı? Öldü. Bir daha da geri gelmeyecek. Böyle bilelim.